Hop şuradan da şöyle geldim, örümcek ağını attım arkadaşlar, tamamdır. Ha bir dakika, bunlar da ne böyle? Burada arkadaşlar Karton Cat, burada arkadaşlar Baldi oyuncak. Sonic arkadaşlar en sevdiğim çizgi film karakterim. Burada ise görmüş olduğunuz bir Huggy Wuggy, görmüş olduğunuz bir R G B yani gökkuşağı halinde. Burada da arkadaşlar örümcek adam yani ben. Şuna bakın, burada beş tane birbirinden farklı su portalları var. Sanırım arkadaşlar bunlardan hepsini giymeliyim ve görevleri tamamlamalıyım. Bu sayede arkadaşlar içeride elma çıkarsa kendime oyuncak, araba, ondan sonra her türlü şeyi imkansız olan şeylerle birlikte satın alabilirim arkadaşlar. Sizce bunlardan ilk başta hangisine gireyim? Karton Cat diyenler bir, Baldi diyenler iki, Sonic diyenler üç, Huggy Wuggy diyenler dört, Örümcek Adam diyenler beş. Ve şu anda arkadaşlar videoyu beğenenler ve kanalımıza abone olanlar, ondan sonra benim açanlar ekranda size de buraya ismini koyup ünlü yapmamı istiyorsunuz. Herkes bunu kesinlikle yapmayı unutmasın. Kendimi koyabilmek için arkadaşlar bunlar yeterli olacak. Bir tane arkadaşlar demir zırh, elmas kılıç, yay, ok, ondan sonra bir tane granit yani bombam, bir tane arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duman yayım, ondan sonra bir tane paraşüt, bir tane arkadaşlar smoke, bir tane daha smoke ve arkadaşlar burada da smoke arrow'lardan ve T N T arrow'lardan birkaç tanesi dolu. Bunlar birlikte sanırım hayatta kalabileyim. Portallara bana zarar gelmez. Şimdi arkadaşlar birçok kişi yorumlarda ilk başta karton keti giy demiş. O kaslı olduğu için sen onu yenersin örümcek çocuk demiş. Doğru mu arkadaşlar? Sizce karton keti ve satsam kim yener ilk baştan? Yorumlarda yazın bakalım. Hepinizi yorumlara kalp atacağım Dark Ailesi. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir, iki ve örümcek ağını atacağım şimdi, hazırsınız. Üç. Geldik arkadaşlar. Tamamdır, sanırım bu yaşı. İçeride çok değişik sesler geldi. Tamam, şimdi bu aynı yerde atlayacağız sanırım. Atladım. Hey karton kedi. Burada mısın lan? Etrafta da yağmur yağmaya başladım. Şuradaki Allah. Ay altıma sıçacaktım korkudan balım. Lan gel lan buraya. Sen misin karton kedi? Allah. Arkadaşlar karton kedi yok bu ya. Karton kedi neredesin? Çabuk çık bana kendini göster. Şöyle arkadaşlar en yukarı doğru gideceğim bakalım. Tamamdır. Buralarda olduğunu biliyorum. Bana çıkıp kendini göstereceksin. Korkak tekisin sen karton kedi. Arkadaşlar karton kedi korkak bence ya. Yemin ederim korkak teki. Çıkıp kendini gösteremiyor. Buraya kedileri falan yollamış. İyi, korkmaya başladım arkadaşlar iyice ya. Şuraya bakın. Kediler tıslıyor falan. Neyse en azından yağmur duydu. Buralarda olduğunu biliyorum. Seni bulacağım. Aralarından bir tanesi arkadaşlar karton kedi kesinlikle. Bir dakika. Şu gerçekten çok şüpheli davranıyor.
<laughs> O şüpheli davranıyor olabilir ama o karton kedi değil. Asıl karton kedi arkanda.
Arkamda mı? Bir dakika arkadaşlar. Şunu almam lazım. Ne var ne burada? Gördüm seni.
Gördün tabii ki de. Ben her zaman gerçektim. Olmaya da devam edeceğim. En büyük korkulu rüyan olacağım. Gel buraya örümcek çocuk. Şimdi seni öldüreceğim.
Ee, lütfen beni öldürme.
Neden? Öldürmemem için bir sebep söyle.
E, çünkü ben iyi bir insanım. Bir de ben küçük bir çocuğum da.
Ee, Ee, beni ilgilendirmez. Sen benim kedilerimi rahatsız ettin. Hazinemi çalmak için geldin buraya. Beni rahatsız ettin.
Ay seni rahatsız falan etmedim. Gel lan buraya. Senin işini bitireyim de aklın başına gelsin. Allah tamam diye arkadaşlar. Şimdi kendime çektim. Gel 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 gel. Uçuracağım şimdi seni. Hazır mısın? Hop Allah. Hop uçtu. Böyle arkadaşlar şöyle yapalım. Hop tamam değil. Etrafımda şöyle görmüş olduğunuz bir örümcek halinde kalıyorum. İşim bitti. Artık sen hareket edemeyeceksin. Şimdi arkadaşlar buraya bombayı atıyorum, hazırsınız. Hop Allah. Kaçma vakti artık.
Hayır!
Arkadaşlar evet şimdi görmüş olduğunuz birinciyi bitirdik. Geri ışınlandık. Birçok kişi arkadaşlar yorumlarda örümcek çocuk git şu örümcek adamın portalına giy demiş. Tamam diye arkadaşlar. Şimdi bu su portalını seçeceğim bakalım. Şimdi buraya doğru uçacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben hazırım. Bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar portaldan geçtik. Buraya geldik. Şurada görmüş olduğunuz bir tane troll heykeli gördüm. Ama ben burada örümcek adamı göreceğim falan düşünmüştüm. Birazcık gerçekten moralim bozuldu.
Burada örümcek adamı değil, senin ölümünü göreceğiz.
Ay görmeyeceksiniz bir kere, tamam mı? Olamaz. Onu öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Ama bundan başka yapacak çarem yok. Al bakalım sana. Sen de al şöyle. Tamam değil. Örümcek alemi kullanmam lazım. Şöyle arkadaşlar şöyle yukarıya çıkarsam. Allah tamam değil. Çok iyi oldu. Gel bakalım buraya. Şöyle bir tane sıkıştırdım. Tamam değil. Şöyle ileride var arkadaşlar. Şunu da şöyle vurayım. Tamam. Şuradan vurdum. Az kaldım. Bir tane altta üstüne doğru atladım. Tamam değil. Örümcek alemle birlikte arkadaşlar. Şöyle şunların hepsini öldürmem lazım. Gelin lan buraya. Bir tanesi de buraya düşmüş. Al bakalım şöyle kafana vuracağım şimdi şuradan çıkar. Aklıma daha da daha yeni bir fikir geldi arkadaşlar. Şöyle şurayın yukarısına çıkmamız lazım ilk başta. Tamam değil. Buraya güzel bir şekilde çıktım.
Gel lan buraya, in aşağıya.
İn lan aşağıya bebe, korktun mu bizden?
He he korktum korktum. Tamamdır arkadaşlar. Teyze seçelim şuradan. Görmüşüz arkadaşlar. Aşağıya inmeme bile gerek yok gerçekten ya. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Güzel.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Şimdi işini bitiriyorum.
İşte tamamdır. Gel bakalım, gel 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 gel. Daha fazla gelmek isteyen varsa onların da işini bitirelim.
Şimdi yolun üstünde şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Görmüşüz buraya gelen herkes dondu. Tamam. Siz de gelin bakalım buraya. Sizi de şöyle arkadaşlar işinizi bitireyim. Şu tarafa doğru çekersek onları güzel olacak. Hepsi üstüme doğru geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Gel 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 gel. Hop ve güm. Evet arkadaşlar hepsini işini görmüş oldum, bitirdim. Tamamdır. Ama etrafta hala örümcek adamdan bir eser yok. Ha? Bir tanesi buraya geldi. Al lan bunu. Bekle bir dakika. Arkadaşlar tam aydan orada birisini gördüm sanırım. Bir dakika oraya doğru gideceğim. Buradaki örümcek adam ne olduğunu biliyorum.
Artık sanırım yeni bir örümcek adam kostüm yapmanın vakti geldi. Çok güzel oldu.
Lan buraya baksana. Görmüyor musun beni?
He? Sen de kimsin? Bir örümcek adama benziyorsun. Bu nasıl olabilir?
Nasıl olabilir? Ben de senin gibi birisiyim. Buraya geldim. Bak kardeşim bana neler olduğunu anlatmalısın.
Sana neler olduğunu anlatacağım. Tabii ki de. Tüm evren benim kim olduğumu unuttu. Sevdiğim kız M J En yakın arkadaşım Ned. Ondan sonra Doktor Octopus. Herkes ama herkes benim kim olduğumu unuttu.
Nasıl yani? Filmdeki olduğu gibi mi?
Evet doğru bildin. Ben de kendime yeni bir suit yapıyorum burada. Onun için çalışmalara başladım. Artık sanırım beni kimse tanımayacak. Mahallenin orijinal örümcek adamı oldum.
Ben seni tanıyorum.
Sen beni tanıyabilirsin. Çünkü sen de benim gibi bir örümcek adamsın. Burada daha fazla kalmamalısın. Kendi dünyana geri dön.
Tamam değil. Geri döneceğim. Görüşürüz, kendine iyi bak. İlk adamda çıktık. Aa, polisler gelmiş buraya.
Merhaba, şimdi senin ifadeni alacağız küçük çocuk. Henüz korkman gerektiren hiçbir şey yok. O yüzden bize güvenebilirsin.
E sakın ama sakın asla ama asla kaçmaya çalışma. Biz keskin nişancılar seni uzaktan bir şekilde halledebiliriz örümcek çocuk.
O yüzden ayağın denk al, bizimle birlikte ifade ver. Bize burada ne yaptığını söyleyeceksin. Bu portallar nereye gidiyor?
Görmüyor musun işte? Bu Baldi'ye gidiyor, bu kayıtta gidiyor. Bu da arkadaşlar sorayım. Ay, midem gerçekten ağrıdı polis bey, kusura bakmayın, birazcık tuvaletim geldi. Ee, röportajı ara vereceğim.
Nereye gittiğini zannediyorsun sen?
Aynen, nereye gidiyorsun?
Ee, şey tuvaletimi yapmaya gidiyorum işte ya. Allah. Ay vallahi tuvaletim öyle bir gelmiş ki arkadaşlar. Harpimi yapacakmışım az kalsın ya. Tamam değil, geldim. Şimdi sırada ise burada görmüşsünüz arkadaşlar Baldi, Sonic, bir de Huggy Wuggy var. Bunu nasıl telaffuz ettiğini bilmiyorum. Komiserim. Şimdi ben size buradan Baldi'ye mi gideyim yoksa Huggy Wuggy'ye mi?
Vallahi bilmiyorum ama dikkatli olmasın örümcek çocuk, tamam mı?
Aynen öyle örümcek çocuk. Çok dikkatli ol.
Tamamdır komiserim, merak etmeyin. Oluyorum dikkatli. Örümcek çocuğum ve sizin yardımınıza gerçekten hiç ihtiyacım yok. O yüzden kardeşim daha fazla konuşursanız beni sinirlendirmiş olursunuz. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Gitmeyeceksin oraya.
Ne dedin sen, gitmeyeceksin dedin. Al bakalım şöyle biraz daha fazla konuşmaya devam edersen bir dahakine kafanı yersin.
En çabuk şu sahtekarı kaçmasına izin verme.
Yakalayın lan şunu, yakalayın.
Demek beni yakalamaya çalışacaksınız ama ben sizi yakalanmadan şimdi ne yapacağım? Koltuğun içine gireceğim. Görüşürüz. Ah, ah, burası neresi böyle? Arkadaşlar sanırım bir tane okula geldim şu anda. Çok korkuyorum. Güvenlik abi neredesin? Ee, burada güvenlik yok. Üst katta birisi var mı bakalım arkadaşlar? Burada da yok sanırım ya. Neredeyim ben? Okuldan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her tarafı böyle katman blokla yerleştirmiş belediyeler. Müdür odası. Ulan müdür. Neredesin? Müdür odasını falan da boşaltmış. Sanırım arkadaşlar bir tek sınıf burası kaldı yukarıdan her yere baktığımızdan. Güvenlik odasına her yere baktık. Kantine baktık. Hiçbir yer yok. Sanırım burasına bakmadık ama. Ee, şöyle açalım kapıyı, içeriye girelim. Merhabalar. <gasps>
Hoş geldin bakalım evladım. Gel geç bakalım şu sıraya otur.
Tamam benim oturuyorum. Arkadaşlar Baldi bu.
Evet Baldi, doğru bildin. Sana bir takım sorular soracağım. Doğru cevaplayamazsan bu elmas kılıcı kafana yerleştiririm, tamam mı?
Tamam öğretmenim ya. Of arkadaşlar. Burada büyücü öğretmen burada tahtaya yazı yazarken ben buraya kaçsam iyi olacak. Tamam değil. Baldi geçiyor. Sen beni burada ya. Vallahi hiçbir şekilde bulamazsın. Tamam değil. Sanırım buradaki camları kırıp buradan çıkabilirim. Mükemmel arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar Baldi'den çıktık. Şimdi seni Sonic'le Huggy Wuggy kaldım. Tamam değil. İlk başta Huggy Wuggy'ye Girmek istiyorum çünkü Sonic'le birlikte arkadaş olabilirim. Çünkü seveceğim birisine benziyor. Bebek hali yani sonuçta. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım Huggy Wuggy. Şimdi sana doğru geliyorum. Şöyle arkadaşlar kendimi içeriye doğru çekiyorum. bir, iki, üç. Ew, bu portal beni buraya yolladı ve gerçekten canımı çok acıttı. Bu portalı kim yaptıysa gerçekten bunun bedelini ödeteceğim. Aa, neredesin Huggy Wuggy? Söyle kendini göster. Büyük ihtimalle ormanda bir yerde saklanıyor arkadaşlar. Ama seni bir bulursam var ya, bunun bedelini ödetmezsem benim de adım örümcek çocuk değil oğlum. Bulacağım seni Huggy Wuggy. Buralardasın biliyorum işte. Gerçekten çok susamaya başladım arkadaşlar. Buralarda su içeceğim falan bir yer yok mu gerçekten de? Of ya, ne yapacağım ben böyle? Huggy Wuggy seni bir bulayım var ya, işini bitireceğim. Arkadaşlar birçok kişi neden yorumlarda Huggy Wuggy ağacın içinde saklıyor yazıyor. Hangi ağacın içinde abi? Göremiyorum ki. Of, ben mi körüm arkadaşlar? Yoksa ben mi göremiyorum gerçekten de? Buralarda olduğunu görebiliyorum, hissedebiliyorum ama buralarda değil işte. Ulan Huggy Wuggy çık karşıma. Senin işini bitireceğim. Çık diyorum sana. Şöyle örümcek ağı atalım arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkalım. Çünkü onu görürsem bir daha buralarda işini bitirmezsem benim adım adam değil gerçekten de. Örümcek adam ben abi. Yemin ederim örümcek adam. Şöyle ağda çekelim şuradan.
Örümcek çocuk merhaba. Buraya gelerek büyük bir hata ettiğinin farkında mısın bakalım evladım?
Ay işte Huggy Wuggy. Ne korkacağım lan senden? Hani senin böyle ağacını gökkuşağı alman gerekiyordu.
O elmaslarım, eğer beni öldürmeyi başarabilirsen, benden kaçabilirsen bütün elmaslara sahip olacaksın. Hem de renkli elmaslar.
He, anladım. Ben seni öldürmek gibi planım yok. Çünkü sen gerçekten kötü bir insansın. Kötülük yaparsın sanırım ve dünyada hapis olmuşsun. Hadi yani hapis olmuşsun.
Evet, hapis oldum. Eğer seni öldürebilirsem ve yakalarsam ben de buradan çıkabilirim.
Eee şey öyle bir şey olmayacak.
Neden olmayacakmış öyle bir şey?
Çünkü beni asla yakalayamayacaksın. Haydi bakalım görüşürüz. Hop gidelim bakalım. Nasıl kurtulamadım portaldan ya. Şunun var ya arkadaşlar, portalda bir tane görmüş onu granit fırlatacağım. Bir, iki ve üç. Görmüş oldu portalı mahvoldu arkadaşlar. Bir daha buraya gelemeyeceksin oğlum, tamam mı? Gelemeyeceksin. İnsanlara zarar veremeyeceksin. Anladın mı lan beni? Anladın mı? Kafa atarım sana ha vallahi. Neyse beni sinirlendirdi arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz bir son inkine gideceğiz bakalım portaline, su portaline. Şöyle bir tane önden smoke forması fırlatalım. Diye ben de. Aa! Arkadaşlar geldik bakalım. Tamam değil. Hey Sonic, burada mısın? Buralarda değil sanırım. Şöyle arkadaşlar şuradan atlayacağım. Tamamdır, karşıya ne yapmam lazım? Tabii ki de bir tane şundan kullanıp şöyle uçmam lazım. Allah! Tamamdır, uçmayı da başardım valla. Çok iyiyim. Şimdi Sonic'i buralarda bulmamız lazım. Eğer arkadaşlar Sonic'le birlikte arkadaş olabilirsek onu kendi dünyama getirebilirim. Bu dünyada arkadaşlar büyük ihtimalle hapsoldum. Tamamdır, şöyle bir yukarı falan tırmanalım ya. Bekleyin arkadaşlar. Yukarıya tırmanacağım. Çünkü Sonic buralarda abi, biliyorum. Öyle kendimi yukarıya çeksem aslında daha iyi olacak ya. Hey Sonic! Duyuyor musun beni kardeş? Buralardaysan söyle bak, seni kurtarmaya geldim buraya. Eğer bak bu şansı bir daha kaçırırsan buralarda sonsuza kadar kalırsın. Kimse seni kurtarmaya gelmez. Of arkadaşlar ya. Sonic dünyada Aslında Sonic yok abi, şuna bak, fil bile var ileride. Tavus kuşu var arkadaşlar. Hindi midir tavus kuşu mudur? Bir de Sonic yok burada sadece. Ulan Sonic beni kandırıyorsun büyük ihtimalle ama neyse. Buralarda değil arkadaşlar ya. Of çok üzüldüm. Ha? Anne arkadaşlar Sonic'ler doğmaya başladı oradan. Ne oluyor öyle? Oha şuna bakın, bana bakıyor.
Hey örümcek çocuk, beni tanıyor musun?
Tanıyorum lan, sen beni tanıyorsun be. Oğlum ben kavga mı istiyorsun he? Gelirim oraya, tamam mı?
Hayır, kavga falan istemiyorum. Sadece beni buradan götürmeni istiyorum.
He, söylesin oğlum o zaman. Dur yanına geleyim, bekle bir saniye. Hemen şöyle arkadaşlar çıkalım. Söyle bakalım kardeş, seni buraya kim getirdi?
Ben burada doğdum. Buraya gelmedim.
Anladım, ben de dünyadan geliyorum. Ee, öyle işte havalıyım hatta. Ondan sonra zenginim de.
Anladım. Sadece beni buradan çıkartacak mısın?
Tamam lan gel, çıkartacağım seni, sizin olsun. Şöyle arkadaşlar kendi dünyamıza doğru bir tane ok atalım. Gel bakalım elimi tut şuradan. Az kaldı işte geldik neredeyse. Haydi arkadaşlar şuradan şöyle geçelim bir dakika. Tamamdır, kendi şeyimize neredeyse geldik abi. Aha da vallahi geldik. İşte bak burası benim yaşadığım dünya, görüyor musun?
Evet görüyorum. Burası gerçekten çok güzel bir yere benziyor.
Tabii ki de benzer, manyak mısın oğlum? Şimdi seni şehrin manzarasına çıkaracağım, hazır mısın? Bir, iki ve üç. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tam olarak yukarı çıkalım şuradan aradan. Bu yeni dünyada yaşanabilecek en güzel yer Sonic. Artık sen de benim arkadaşım olduğuna göre yanımda kalabilirsin.
Ama beni bir yere indirsen güzel olacak.
E, tamam tamam dinleyeceğim. Arkadaşlar solda ve sağda çıkan videoyu tıklamayı, ortalarında kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.